Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden Perşembe ve Y G S'ye tam iki gün kaldı. Benim de Y G S'ye girecek çok yakın arkadaşlarım olduğu için şu an onların içerisinde bulunduğu psikolojiyi çok iyi biliyorum. Ve bir dönem ben de o psikolojiyi yaşadığım için hani ben çok takmamıştım ama sonuç olarak hani bir Y G S'ye girecek miydim? Girecektim. Hatta ben o psikolojiyi iki kere yaşadım. Y G S'ye ben iki kere girdim. O yüzden çok tecrübeliyim, beni dinleyin. Dinleyin beni. Bugün konumuz Y G S'de asla yapılmaması gereken beş şey. bir. Önceki gece, yani Y G S'nin gecesinde uykunuzu çok iyi alın arkadaşlar. Bununla ilgili bazı e, şeyler oluyor, şikayetler oluyor. Mesela adam diyor ki ben çok stres yaptım o gece, uyuyamadım diyor. Veya diyor ki işte çok heyecanlandım, işte karnıma ağrılar girdi, ateşim çıktı, uyuyamadım diyor. Eğer bu tip e, sorunlar yaşıyorsanız, yani bundan önce Y G S'den önce mutlaka böyle S B S, T yok M yok bir şeye girmişsinizdir. Eğer bu sorunu yaşayan bir insansanız size iki tavsiyem olacak. Ya önceki gün, yani Y G S'nin gecesinin olduğu gün, o gün kendinizi aşırı yorun. Yani aşırı yorun. Yani sakatlık falan çıkarmayın ama ne bileyim yani inanılmaz gezin tozun falan filan. Yorun kendinizi. Kafanızı yastığa koyduğunuz anda vücut direkt uyumak istesin. Ama kendinizi sakatlamayın bak, tutup halı saha maçı yapın demiyorum günde üç tane dört tane. İkinci yöntem de şu arkadaşlar. Ben bu yöntemi uygulamıştım. Hani çok streslenen, heyecanlanan, heyecandan uyuyamayan bir adam değilimdir ama benim uyguladığım yöntem şuydu. Ee, Y G S'nin Y G S'nin bir gün öncesinde çok aşırı derecede erken kalkmıştım. Sabah beşte falan kalkmıştım ben. Ve gün boyunca full böyle televizyon, sokak falan derken böyle gözlerimi de vücudumu da aşırı yormuştum. Gecesinde de haliyle sabahında çok erken kalktığım için direkt olarak erkenden uyuyabilmiştim. Bunu da uygulayabilirsiniz eğer bu tarz bir sorun yaşıyorsanız. iki. Uyandınız. Gideceksiniz. Ya şık gözükeyim. Makyaj yapayım. İşte dar pantolon giyeyim. Dar tişört giyeyim. Bunlardan kaçın arkadaşlar. Tamamen rahat olun. Hayatınızdaki en rahat kıyafetleri giyin. Eşofman giyin. Gerekiyorsa eğer üşümüyorsanız şort giyin, tişört giyin, gidin abi. Sakın böyle tarz olayım, yok gömlek giyeyim, yok işte pantolonum şöyle paçası dar olsun, şurası sıksın, burası sıksın, öyle tarz görüneyim. Bu triplere girmeyin. Bak yemin ediyorum size aşırı derecede zorlanırsınız sınavda. Şuradan biliyorum, benim bir arkadaşım tarz giyinmek uğruna kemeri fazla sıkıp, söylemek istemiyorum, karın ağrısından ölmüştü sınavda yani. O yüzden rahat giyinin abi. Son derece böyle rahat bir şekilde o koymuşum dünyanın dertsiz bir adam olun yani sınavda. <laughs> Full rahat giyinin. üç. Arkadaşlar sınav yerine erken gidin ama bu olayın cılkını çıkartmayın. Örnek veriyorum, saat sekiz buçukta sınav sabah değil mi? Siz oraya abi yedi, yedi buçuk gibi gidin. Yani en az bir buçuk saat falan erken gidin benim tavsiyem. Niye diyeceksiniz? Sınava gitmeden önce çok stresli oluyorsunuz. Ben de yaşadım bu stresi. Hani çok rahat bir insanımdır. Sınavlarda hiç heyecanlanmam. Ciddi hiçbir olayda heyecanlanmam ben. Ama hani gitmeden önce insan yine de bir insansın yani, heyecan yapıyorsun, tamam mı? O yüzden oraya bir erken gidin. Atmosferi bir soluyun böyle. Diğer sınava girecek arkadaşlarla tanışın, konuşun. Çünkü bunlar mutlaka alıyor erken giderseniz eğer. Böylece sınav heyecanınızı en aza indirgemiş olursunuz. Bir de size şöyle bir avantajı olur ki bana olmuştu.
Erken gittiğiniz zaman sıkılıyorsunuz orada. Sıkıldığınız için sınav bir an önce gelsin, yapayım bütün soruları ve çıkayım kafasına erişiyorsunuz. Bu da sınava olan heyecanınızı azaltıyor. Tam tersi bir an önce bitsin moduna girdiğiniz için çok daha rahat bir şekilde sınava girmiş oluyorsunuz. Bunu dikkate alın, bu önemli. Sınav yerine erken gidin. dört. Sınava girdiniz. Artık sınavdasınız. Optikler dağıtıldı işte, sorular dağıtıldı, her şey dağıtıldı falan, çözmeye başladınız. iki üç soru çözdünüz, dört soru çözdünüz, beş soru çözdünüz. Bir soru geldi, yapamıyorsunuz. Ama uğraşsanız yapabileceğinizi düşünüyorsunuz. Veya aklınızda farklı yöntemler var, onları denemek istiyorsunuz. Okey, bunu yapın. Bir soruyu eğer yapabileceğinize inanıyorsanız ona diğer sorulardan biraz daha fazla zaman ayırın. Fakat şu hataya düşmeyin. Bir soruyu çözebilmek için sınavda çözebileceğiniz beş sorudan vazgeçmeyin. Yani bir soru için sınavın genelinden vazgeçmeyin. Eğer bir soruyu uğraştınız uğraştınız yapamadıysanız, zamandan fazla harcamaya başladıysanız direkt geçin abi, direkt geçin. Bir soru çok önemli değil sizin için. Eğer yapamıyorsanız, uğraşıp da yapamadıysanız uğraşmayın daha fazla. Geçin abi. Kimse o soruyu yaptığınız için size ekstra puan vermeyecek. Yani şöyle, şimdi puanda biraz fazla olabilir o sorunun değeri ama sonuç olarak hani aa bu soruyu uğraştı uğraştı yaptı deyip kimse size yirmi puan fazla vermeyecek. O yüzden yapamıyorsanız, uğraşıp yapamıyorsanız o sorudan vazgeçin. beş. Soruları çözüyorsunuz abi. Türkçeyi çözdünüz işte, matematiğe geçtiniz. Matematiğin yedinci sorusundasınız. Biraz böyle dikkatiniz dağılmaya başladı. Hemen su için. Tak bir şeker atın ağzınıza. Kendinize böyle bir, bir dakika ayırın. Ama bu olayda, yani sorular çözerken dikkatinizin azalmaya başladığı dakikalarda etrafa odaklanmayın. İnsanlara değil, kendinize ve sınavınıza odaklanın. Şeker yiyin, su için, iki üç dakika nefes alın derin derin ve tekrar sorulara gömülün. Çünkü eğer bir kere diğer insanlara odaklanmaya başlarsanız psikolojik olarak direkt insansınız, şu moda geçeceksiniz. Ya adam çatır çatır çözüyor. Bak benim dikkat de dağıldı, daha yedinci sorudayım. Nasıl olacak bu iş? Sonra ne olur biliyor musunuz? Bak bir soruyu daha yapamazsınız, bu tribe girersiniz. Uf, yapamıyorum, yapamayacağım, yapamamaya başladım, olmayacak, az alacağım, seneye bir daha gireceğim. Girmeyin abi bu tribe. Dikkatinizin azaldığı anda atın ağzınıza şekeri. Bir de suyu vurun üstüne. Bir dakika derin nefes alın, tekrar sorulara odaklanın. Sıkın kendinizi, sorulara odaklanın. Diğer insanlara sakın odaklanmayın. Bir de bonus var. Bonus yani altıncı madde gibi ama bu bonus çok da değerli bir maddedir. Buna da dikkat edin lütfen. Sınavda kategorileri, yani Türkçe, sosyal, fizik, kimya, geometri neyse artık. Kendinizi nasıl rahat hissediyorsanız öyle yapın arkadaşlar. Bak bu çok önemli bir madde. Niye diyeceksiniz? Ben sözelci bir insandım. Benim matematiğim çok iyi değildi, çok da kötü değildi. Tam ortalardaydı ama sözelim çok kuvvetliydi. O yüzden ben önce Türkçe ile sosyali hallederdim, sonra matematiğe geçerdim. Niye? Çünkü Türkçe ile sosyalde yapabildiğim soru sayısını maksimumda tutmak isterdim. En çok dikkatimi sınava verdiğim anlarda oradan soru kaçırmak istemezdim. Çünkü siz de kabul edersiniz ki Türkçe ile İkinci kategori, artık hangisini seçiyorsanız ilk Türkçeyi çözüyorsunuzdur. Türkçe ile diyelim ikinci kategori matematik. Türkçe ile matematik bittiği zaman, yani orada çözebileceğiniz tüm soruları çözdüğünüz zaman sizin dikkatiniz, odağınız kesinlikle azalacaktır. Yani insanız dediğim gibi belli bir süre sonra ilk baştaki odağı veremiyoruz sorulara. Bu yüzden ben kaçırmayacağım yerleri direkt yapardım, matematiğe geçerdim. Benim Y G S'de uyguladığım taktikler bunlardı ve gerçekten iki Y G S'de de bu maddelerin hepsini uygulamıştım ama ilkinde çok çalışmadığım için rezildim. İkincide biraz daha düzeltmiştim ve bana yetmişti. Y G S öncesi asla yapılmaması gereken beş şey, yani yapılmaması ve yapılması gereken aslında birazcık karışık bu durum. Hani hangisini değerlendirirseniz siz o, o şekilde düşünün. Bu şekildeydi arkadaşlar. Cumartesi günü Y G S'ye girecekseniz çok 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 başarılar diliyorum. Çok kasmayın, odaklanın. Tabii ki ciddiye alın bu sınavı ama aşırı kasmayın. Yapabileceğiniz sorularla yapamayacağınız soruların farkında olun, bilincinde olun. Çok çalıştığınız konularla çalışmadığınız konuların bilincinde olun. Çünkü hani bir konuya hiç çalışmadıysanız o konu üzerinde siz üç saatte odaklansanız zor bir problemse çözemezsiniz arkadaşlar. Bunun farkında olun. Çalışmadığınız konularda hiç böyle hani ya bu şık bana yakın geldi deyip sallamayın. Ve şunu unutmayın. Y G S bir son değil, sadece bir başlangıç. Daha bunun L Y S'si var. Puanlarınızı yükseltebilirsiniz. Aynı şekilde L Y S'ye çalışmazsanız puanlarınızı düşürebilirsiniz. Yani Y G S bir son değil, sadece bir başlangıç. Ha, eğer Y G S'den tercih yapacağım diyorsanız Y G S başladığı gibi bitmiş oluyor sizin için. Ama dediğim gibi yani zaten asıl dikkat edilmesi gereken şeyleri söylemiştim. Videoyu beğendiyseniz aşağıda bulunan butonlardan beğenmeyi ve aynı zamanda kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hepinize bol şans. Hoşça kalın.